Deprem bölgesinde konteynerlerde hizmet veren aile sağlığı merkezi sağlıkçıları işsiz kalma tehlikesiyle karşı karşıya. Sağlık Bakanlığı'nın eksik denetimlerinden geçemeyen ASM'ler yok olursa binlerce depremzede hekimsiz kalacak.
Sağlık Bakanlığı'nın deprem bölgesine kendi eliyle verdiği konteyner aile sağlığı merkezleri bakanlığın denetiminden geçemedi. Hasta bakmaya uygun değil denilerek gruptan düşürüldüler.
Bu ay birdenbire Sağlık Bakanlığı dedi ki konteynerler gruplara uymuyor. Gelip denetim yaptılar. Kendilerinin koydukları konteynerlerin gruba uygun olmadığını söyleyip gruptan düşürüyorlar.
Hem hastalar hem aile sağlığı merkezleri çalışanları bakanlığın eliyle çıkmaza sokuldu.
250 tane aile hekimimiz şu an konteynerde görev yapıyor. Aslında bu Sağlık Bakanlığı için bir utançtır. 31. ay. Peki 31. ayda bu işle ilgili hiçbir girişim yapmayan Sağlık Bakanlığı birdenbire gruptan düşürerek burada çalışan hekimlerin parasını ödediği bu yardımcı sağlık personelinin işsiz kalmasına da neden oluyor.
İşsiz kalacak sağlıkçıların birçoğu depremde sevdiklerini kaybetti ve evsiz. Depremden sonra Ankara'ya yerleşen, hemşire ihtiyacı doğduğu için tekrar Hatay'a gelen Sara Bahçeci de işsiz kalacak sağlıkçılar arasında.
Bizim elimizde olan bir şey değil. Biz zaten keyfi buraya konteynerde hizmet vermek için çıkmadık. Yani binamızın olmasını beklerken bizi şu an grup düşürüyorlar ve deprem bölgesindeyiz. Herkes, ben gibi herkes işsiz kalacak.
Bakanlığın denetimi neye göre yaptığı bilinmiyor. A grubu için görev yapan hekimler de E grubuna düşürüldü.
Mayıs ayında zorunlu hizmet için Hatay iline, Antakya ilçesine atandım. Sonrasında Haziran ayındaki il içi kurayla A sınıfı olan Narlıca Bir nolu ASM'yi tercih ederek konteyner ASM'ye geldim. Fakat 2 ay sonra konteyner ASM'lerin sınıfsız olarak değerlendirilmesi kararı çıktı ve şu an A sınıfı olarak tercih ettiğim yerin E sınıfına düşürüldüğünü öğrendim.
Aile hekimleri de konteynerde sağlık hizmeti vermekten memnun değil. Sürekli kesilen elektrikler soğuk zinciri bozuyor. Hijyen konusunda da sıkıntı yaşıyorlar.
Ya bakanlığa şunu söylüyoruz. Siz görevinizi yapmadınız. 56 tane aile sağlık merkezinin yerine yenilerini yapmadınız. Burada çile içinde yaşayan, emek veren sağlık emekçilerine ekstradan herhangi bir teşvik de vermediniz. Mevcut durumu da bozmayın. Bir an önce buraya özel bir genelge çıkartın ve bu durumu düzeltin.
Portekizli